Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani blok alamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir video çekeceğim. Blok alamıyoruz köylüden. Ama mesela bir yerden toplayabiliriz. Onda sıkıntı yok. Ama blok koyamıyoruz. Yani blok alamıyoruz köylüden. Sıkıntı o. Yani bir terokta falan yaparsa ancak öyle. Köylüden blok alamayacağız ama başka şeyler alabiliyoruz. Şimdi herkes camdan yapacak, sinir oluyorum. Tamam tamam tamam. Tamam. Adımıza adam geldi. Şuraları kıracağım da. Hemen bir makas yapacağım ilk öncelikle. Makasımızı yaptık da şuraya bir şey mi koydu adam? Şimşek koydu. Tamam. Şu an çok iyi gidiyoruz. Adamlar da ne yapıyor diyecekler. Tamam. Köyden blok almıyoruz. İlk önce merdiven alalım. Sonra da gidelim. Hiç şey yok bu arada şeyde. Kaplayacaklar mı çok merak ediyorum. Ama ilk önce bir tane kazma yapmalıyız arkadaşlar. Kazma ne işe yarayacak dersiniz. Şuna yarayacak. De blok koyarlarsa ondan da çaktırmadan biraz kazabiliriz. En önemli şey de bir tane taş kılıç yapalım. Şunu alırsam çok pis olur. Hadi. Let's go. Bu ne arkadaş? Tam sıkılıyordu. Şuradan şöyle yapalım. Adamızda adam var çünkü isim etiketini gördüm. Neyse. Bir tane de şunu alalım. Hala burada mı?
Çok pis oluyor şurada. Yes. Tamam tamam. Birini öldür. Dur. Mavi yer bitti. Tamam tamam tamam. Çok iyi oldu bu. Buradan böylece biraz serokta kasmış olabiliriz. Hadi iyiyiz yine arkadaşlar. üç dakikada bu arada neler oldu gördünüz siz de. Tamam. Arkadaşlar inşallah abone olup like atarsanız, çünkü acayip zor bir challenge'dayım şu an. İnşallah biri gelmez. Tamam. Full her şey yaptık. Şuradan gidelim hadi hadi hadi. Tamam, çok iyi oldu şimdi. Yes, tamam, birazcık daha kasabileceğim. Çaktırmayın. Dur şöyle yapalım o zaman. Tamam, şöyle yapacağım şimdi. Aa, anladım taktiği. Çaktırmıyoruz. Abi video çektim şimdi anlamalıydınız yani. Trollüm falan sandı herhalde adamlar. Hadi şunu keserim. Keserim herhalde. Abi sen benim şey. Dur blok koymayacağım oraya. Şunları. Yes. G G. Arkadaşlar yaptığım en zor challenge'lardan oldu bu. Çok challenge yapmadım aslında. Hatta hiç bile yapmamış olabilirim. Ama eğlenceli yani şu an. Neyse.
Tamam. Dur. Ben bunu keserim şimdi. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Bütün şeylerim gitti ya. Bloklarım. Heh. Koyulmuş sonunda. Çok teşekkür ederim bu arada bunu kim koyduysa. Allah razı olsun. <laughs> Şuradan birazcık daha kasalım. Ben full yatağın içini boşaltacağım. Şimdi girince yatak kırılacak. Dur şunu kır. Biraz kırabilir miyim başka bir şey? Şunlar kırılmıyor zaten. Şu fazlaları alıyorum. Fazlaları şuradan aldım. Evet, evet arkadaşlar biraz <laughs> kasıldım. Çok az kasılsak bile yetti, bu kadar blok yeter herhalde. Abi hayır ya. Hayır. Ben çakmakta yakarım bu arada bir gelirse. Ya hayır abi, hayır abi. Seni yapmak istememiştim. Hadi. Biraz altın kastım. Tamam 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 tamam. Yine de hiçbir şey yok. Tamam. Arkadaşlar acayip heyecanlıyım.
A K P'ye öldük ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.